Millet Meclisi dördüncü devresinin ikinci toplanma yılını açıyorum. Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım. Aziz arkadaşlar, beynelmilel siyasi ve iktisadi buhranlardan beşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Siyasi buhranın mahiyeti, silahları bırakma konferansının müşküllerinde hulasa olarak müşahede edilebilir. İktisadi buhran ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatımızca beynelmilel siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. Biz iktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya ve ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz. Muhterem milletvekilleri, bütün milletlerin güçlükle göğüs germeye uğraştığı zorluklar içinde milletimiz büyük canlılık, hükümetimiz yüksek isabet göstermektedir.
Komşularımızla ve bütün milletlerle münasebetlerimiz ciddi, samimi, sulh ve emniyet fikrine müstenit olarak inkişaf etmektedir. Dostlar arasında dürüst bir vaziyetin muhafazası bizim daima çok ehemmiyet verdiğimiz bir esastır. Beynelmilel İktisat güçlüklerine karşı halin icabına göre müdafaa, muvazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Karşısında bulunduğumuz her imkanı genişlik ve kolaylık yolunda tatbik etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar, alınan tedbirlerin isabetine kanaat verecek mahiyettedir. Bütçenin vaziyeti, tahminlerin gelecek yıl tahakkuk edebileceğine kuvvetli umut vermektedir. Herhalde muvazeneli bir bütçenin temini, gelecek yıla düşen kaygılarımızın yine esası.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.